Türkiye'de açlık yok.
Açlık seviyesi yok diyorsun, cebimde para yok benim.
Sen telefonunu göster bakalım bana. Saçlarını bak, her gün saçlarını kestiriyorsun 10-20 lira. Bak.
Abi zaten Almanya'da rahatsın. Geliyorsun buraya cennet gibi yaşıyorsun. Bak.
Kaç para istiyorsun? Kaç para istiyorsun?
Bak.
%40 insanımız aç.
Yani aç diye bir şey yok.
Bağırıyorum açım. Ne yapacaksınız? Açım.
Abi sorumuz şu. AK Parti Genel Başkan Danışmanı dedi ki aç olan açım diye bağırmaz.
Zannetmeyin öyle bugün böyle açız maçız falan diyen insanların hiçbirisi aç değil. Zaten aç olan açım diye bağırmaz. Açım diyen genellikle bu işin sömürüsünü yapan insanlardır.
Ne düşünüyorsun abi?
Tamam.
Aç var mı Türkiye'de abi?
Aç ben görmedim.
Nasıl, hangi anlamda yani?
Ben açlık görmedim. Bak ben alışverişten geliyorum.
Açlık derken neyi kastediyorsunuz?
Yani açlık şöyle açlık.
yani Yemek yeme olarak mı?
Herkesin karnı doyuyor mu? Bu açlık mı yani?
Yani kastettiğimiz o değil tabii ki de. yani.
O Ne o zaman ne olabilir?
Şimdi açlık sınırı diye bir şey var Türkiye'de.
Evet. Benim yakın çevremde çok kişi Almanya'dan Türkiye'ye göç yapıyor. Neden? Çünkü orada memnun değiller. Çok
açlık mı çekiyorlar abi?
açlık Çekmiyorlar. Orada hiç kimse açlık çekmiyor orada.
Tamam, neyi problem? Niye geliyorlar abi peki?
Orada Alman devleti, Almanlar Türklere karşı kin bağlamışlar.
Siz gelecek misiniz abi peki? Kaç yıldır Almanya'dasınız?
Ben 44 seneden beri oradayım.
44 senedir orada gelecek misiniz abi?
İnşallah geliriz bir gün.
Almanya'dan emekliliği alıp.
İnşallah. Şimdi şöyle bak. Türkiye'de açlık yok. Sadece insanlar kendi bu son 20 senede elde ettikleri seviyeyi altına düşmek istemiyorlar. Başka bir şey yok.
Onun seviye var abi, söyleyin siz.
Bence seviye, açlık seviyesi yok.
Nasıl bir seviyede?
Açlık seviyesi yok diyorsun, cebimde para yok benim. Allah aşkına bak abi.
Senin gibi gencin ne parası olabilir ki? Kaç yaşındasın?
16 abi.
Almanya'daki genç ne yapıyor abi Almanya'daki genç 16 yaşında ne yapıyor mesela?
16 yaşında parası olur mu? Benim kızım orada 15
Söylesene, Almanya'daki genç ne yapıyor mesela 16 yaşında?
Almanya'daki Var.
Abi Almanya'da yaşıyor.
Onların da cebine bir sürü paraları var.
Benim orada kızım var 15 yaşında. Ayda 20 euro harçlık veriyorum. Sen kaç lira alıyorsun?
Ben almıyorum abi para. Ben çalışıyorum kendim. Günde çatıda çalışıyorum abi.
Ne çöptesin? Sen çöpte
Çöpte değil, çatıda diyorum, çatıda. Sabah 4'e kadar çalışıyorum abi. 50 lira para alıyorum.
İyi o zaman, daha hiç yoktan Hiç yoktan iyidir.
Aleme veriyorum abi. Tamam da bana bir şey kalmıyor.
Sen aç gibi değilsin. Ağzına diş var, gözün, yüzün,
Tamam dişle
Herkes de var abi. Diş herkes de var
yerinde. He, sen telefonunu göster bakalım bana.
Al abi.
Telefonla bunun ne alakası var?
Bak.
500 lira abi.
500. Allah bereket versin. Bunu bulamayan bile var.
Abi bir şey soracağım.
16 yaşında sadece annenin babanın ağzına bakarsın. Başka bir şey yapamazsın.
Abi annem babamın parası olsa ben parayla gezerim. Annem babamın para kim veriyor? Devlet veriyor ama para yok ortada. Niye? Babam çalışıyor abi 3000 lira maaşla. Nasıl ya abi?
Onu alamayan bile var.
3000 lira sen geleceğim dedin ya Türkiye'ye. 3000 lira maaş verilsin sana abi. Kirada yaşa. Gelir misin Türkiye'ye?
Gelirim, niye gelmeyeyim ki?
3000 lira.
Bir şey söyleyebilir miyim? 1+1 evler şu anda 200 bin lira değil mi?
Kredi çekiyorsun 200 bin lira, 100 bin lira faiz, 50 bin lira banka, 300.
Çekme, mecbur değilsin kredi.
Mecburi diye bir şey de yok.
Mecbur değilsin.
Vergi üzerine dönen bir ülkede
Cep telefonunun en iyisini almaya mecbur değilsin. Allah şükür et ilk önce.
canım 1,5 milyar aldığım telefon Allah zaten bereket veriyor.
Allah bereket verdi onu. He. Daha ne istiyorsun o zaman?
Ekonomi faiz o kadar yüksek.
Saçlarına bak. Her gün saçlarını kestiriyorsun 10-20 lira. Baksanıza hepinizin saçları kesik.
Benim abim kendi kuaför. Benim abim kendi kuaför.
Benim babamın parası çok, ne yapayım?
Senin de abi üstün başın güzel abi.
Senin tarzına bak. Avrupa'da bile böyle giyiniyorlar ha.
Dur dur.
Abi 50 lira.
Sakince sakince.
Bu da bak bir dakika.
Avrupa'da nasıllar abi? Pislik içindeler mi?
Ya bak Avrupa'ya git, ben Köln şehrinde yaşıyorum.
Bir şey söyleyebilir miyim ben?
Çok Türk var orada biliyorum.
Çok Türk var ama sokakta o kadar çok kişi yatıyor ki siz anlayamazsınız.
Abi bak 50 lira, bu da 50 lira, 100, bu da 200 lira abi toplam.
Bir tane çok zor durumda olan birisini gördüm.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Ama yoksa
Ne?
Bir dakika.
Dur. Zor durumda olan bir kişi mi var?
bir kişi gördüm orada.
Dayı buradan yukarı çıkalım. Eğer bir kişiden fazla kişi görsek sana cebimdeki tüm parayı vereceğim.
Bak bak
Bak bir kişiden, bak bir kişi.
Benim cebimdeki parayı göster bakalım.
noktalayacağım bak. Bak gel böyle çift.
Kaç para istiyorsun?
Parayı göstersen bir.
Kaç para istiyorsun sen?
Bak işte aç değilsin.
Sen kaç para istiyorsun? Sen kaç
Bak
Dayı benim.
para?
nasıl oyuna geldin.
Biz
Aç
Ya.
çalışan insanlarız.
değilsin.
Dayıcı.
Aç değilsin.
Ben Allah'ıma binlerce şükürler olsun, ben
Ha.
Sabah iki akşam üç biz
çalışan insanım.
Dayı.
çalışıyoruz.
Biz gece gündüz çalışan insanlarız.
Almanya'daymış abi.
Abi zaten Almanya'da rahatsın. 1500 euro alıyorsun. Geliyorsun buraya cennet gibi yaşıyorsun. Bak geçen Belçikalı bir adamla tartıştım.
3000 liraya yaşarım dedi ama Türkiye'de.
Doğru.
Kaç paraya?
Gelecekmiş 3000 liraya.
Niye yaşar biliyor musun?
Dayı.
Aldığı eurolarla yaşar bu adam.
Dayı. Dayı. Dayı.
Aldığı kira vergileri.
Bir dakika, bir dakika bir şey söyleyeceğim. Bir dakika abi 3000 liraya, bir dakika 3000 liraya hayat mı yaşıyor?
Almanya'daki gelirini bırak. Almanya'daki gelirini bırak.
Bir dakika başını.
Türkiye'deki parayla yaşa diyorum.
Almanya'da rahatsın.
5 milyon.
Almanya'dan bak kuzenim geldi Almanya'dan. Adam 100 euro bozdurdu. Burada 400 lirasını harcayamadı ya. Kız diyor burası beleş diyor. Nasıl yaşayamıyoruz? Niye? Orada 10 dolar. Adam diyor kur farkından dolayı burada rahatız, yiyoruz, içiyoruz. Ben Belçikalı'yla konuştum, Fransa'yla konuştum, Amerikalı'yla gelen bak Erasmus'ta çocuklarla da konuştum.
Neden geliyor? Neden geliyor biliyor musun?
Adamlar yiyip içiyor Türkiye'de. Neden mi? Ekonomimiz çok kötü. Yatırım yapmıyoruz bak.
Sorumuz şu. AK Parti Genel Başkan Danışmanı dedi ki aç olan açım diye bağırmaz. Açım diye bağıran bu işin sömürüsünü, reklamını yapıyordur dedi. Ne düşünüyorsun?
Türkiye'de kötü durumda olan insanlar var. Çalışamayan insanlar var. İşsizlikten örnek verdik. Şöyle bir eksikliğimiz var bizim. Üniversite mezunu olmasını istiyoruz ama üniversite mezunlarımızın istihdam edecek sistemimiz yok. Bu yüzden de işsizlik var diyoruz.
Tamam.
Ben bir öğretmenim misal olarak. Ne kadar okudum ben? Yaklaşık 16 sene okudum. Gidip sıradan bir işte çalışmak istemiyorum. Ne olmuş oluyor? Ben işsiz olmuş oluyorum.
Hemen atandınız mı?
İşte atamadım.
Atanamadınız değil mi? Çünkü niye? Bakın ben esnafım, bu kadar borcum var. Aç değilim ama bağırıyorum açım. Ne yapacaksınız? Açım.
Şov yapıyormuşsunuz.
Şov değil bu, şov mu sizce?
Şu an şov yapıyorsunuz.
Bu şovsa o zaman biz ne yapalım?
Öyle diyor danışman. Ben demiyorum.
Kendimizi gidip bir yerden asalım ya da gidip bir yerde yakalım.
Onu yapanlar da var.
Ondan sonra mı biz bu Türkiye gerçek olacağız? Sen atanmadın değil mi? Kaç yıl okudun? Hamallık yaptın, sadece okudun. Başka o kadar. Okudun ama ne oldu? Hiçbir şey.
Müsaade edin, müsaade edin.
Müsaade
Zaten ben açıklamasını yapıyorum. Zaten istihdam konusunda eksik olduğu için şu anda benim atamadığımı söylüyorum. Bu bir yanlışlıktır. Söyleyeyim.
Mesela şöyle söyleyeyim. Faturaları rahat ödeyemiyorsa bir birey ailesinde, kirasını rahat ödeyemiyorsa, Kaliteli bir hayat yaşayamıyorsa, borç içinde yaşıyorsa, kredi
Evet. Evet. Evet.
Ana dilini rahat konuşamıyorsa, ana dilini rahat konuşamıyorsa, her yerde Suriye tabelası var.
borçları içinde yaşıyorsa.
Bir yerde Kürtçe, bir yerde Kürtçe tabelası var mı? Yok. Ben Kürdüm. Bana niye, benim anneme niye bir tercüman yok? Yok. Niye? Çünkü Kürtler yok. Ama niye her yerde Suriye yazısı var? Niye benim ana dilim niye bir yerlerde yazılmıyor? Niye bir tabelada bir Kürtçe yok? Her yerde Suriye var. Ben küçücük bir Kürtçe konuşuyorum, herkes aval aval bakıyor. Benim ana dilim hakkım ama yok. İşte Türkiye'nin gerçeği bu arkadaşlar.
Millet %40 insanımız aç. Açlık sınırı altında %40. Avrupa ise %3, %5. Bizde %40. Buyurun cenaze namazına.
Aç olan açım diye bağırmaz. Açım diye bağıran bu işin reklamını, sömürüsünü yapıyordur dedi.
Ya şimdi kardeşim aç olarak yapmak değil. Yani insanlar diyor geçiniyor diyor. İnsanlar geçinmeye çalışıyor ama kredi kartında krediden kendini batağa sürümlüyor.
Daha evvela gitti yani. Açlık şimdi mi başladı? Ben aç görmüyorum. Ben Armutlu'da oturuyorum. 200 lira, 300 lira yemeyen adam bulamıyorum. Gelin görün. Yani aç diye bir şey yok. Kumlu'ya bir saate giderim buradan konvoydan.
Sen emekli misin amca?
Emekliyim.
Ne kadar emekli maaşı alıyorsun?
2600 lira, 2500 lira falan.
Yeterli mi? Sen açlık sınırının altındasın şu anda.
Köyde olduğum yetiyor.
Evet.
Değilim.
Tek başınasın herhalde.
Değilim. Daha yeni kebap yedim 100 lira.
Ama şu an verilere göre açlık sınırının altındasın amca.
Hiçbir gelirim de yok.
Sen zaten amcam evin var, araban var, her şeyin var.
Açlık sınırı zaten 7600 lira falan oldu yani açlık sınırı. Biraz daha üstü 3000 lira.
Her şeyin var. Her şeyin olduğu için 100 liraya gidip kebap yiyebiliyorsun. Ben vatandaş olarak köyde oturman değil amcam bak. Kendi evim var. Ben şu anda sana izah ettiğim çalışan bir insanım. Aldığım maaş 3680 lira diyorum bak. Ev kirası veriyorum. Bak ev kirası veriyorum. Elektrik, su, doğalgazı ödedikten sonra benim cebime elbise, ayakkabımı aldıktan sonra 5 kuruş biriktirmeye param yok.
Ben de asgari ücretle çalışıyorum.
Asgari ücret alıyorsun abi.
Evet.
Emekli misin?
Değilim. Çalışanım. 3200 lira maaş alıyorum. Ay, 800 lira nafaka veriyorum. 600 lira ev kirası veriyorum. Ve istediğim gibi geziyorum. Bak istediğim gibi her tarafı.
Tek başına mısın?
He?
Tek başına mısın?
Tek başına yaşıyorum.
Sen tek başınasın. Şimdi bir de senin gibi olup şimdi yani kebap değildir muhtemelen de yine
Tek başına yaşadığın için sen bunu söyleyebiliyorsun.
Öyle de.
sıkıntıları vardır ama biraz daha rahatsındır.
Şimdi bak rahatım ama bak.
Fakat asgari ücretli olup ailesi olan, çocuk bakan vesaire insanlar var.
Ama milletimiz de lüksü seviyor. Milletimiz lüksü seviyor.
Abi şimdi genelleme yapmayalım.
Şurada bak.
Lüksü seviyor diyorsun. Şu anda bir pazara çıktığın zaman kaç para harcadığını biliyor musun vatandaşın?
Evet.
Kaç para harcadığını biliyor musun? Sen dışarıdan yiyorsun atıyorum. Dışarıdan yediğin için pazar alışverişi umuruna gelmiyor. Şu anda bak vatanımızda milletimizde yetişen şeftalinin kilosu 10 lira 15 lira. 10 lira 15 lira. 1 kilo şeftali alsan bir hafta yiyorsun. 2 kişi olsan 2 kilo almak zorundasın. E senin 4 kişilik bir ailen var. 2-2,5 kilodan aşağı seni zaten meyve ihtiyacını karşılamayacak.
Şeftali bunun lüksü bile kalıyor abi şu anda.
Şu anda alışverişe çıkıyorsun.
Normal
Bak zeytin aldın, peynir aldın, yoğurdunu aldın, markete girdin 200 milyon. Pazara girdin, soğanını, domatesini, ıvırını zıvırını aldın 200 milyon. 400 milyon bir hafta.
4 hafta çıkıyorsun pazara. 4, 8, 12, 16.
Şu an aç olarak görülüyorsun abi.
1 milyar 600 milyon bak 1 milyar 600 milyon pazar harcın, market harcın.
Açlık sınırındasın. Sen şu anda.
1 milyar 600 milyon. Ev kirası vermeyecek misin sen? En kötü evde şu anda 800 lira. Şu an için. 800 lira da kira verdin. Ne yaptı? 2400 lira. Doğalgaz, elektrik, su bunlar nerede? Kışın 400 liradan aşağı doğalgaz faturası gelmiyor.
Tamam, ona da
2800 lira oldu. Para bitti. Para bitti. Hesabını böyle yap. Mantığını böyle yor.
Söyle abi.
Hayırlı akşamlar, bereket olsun.
Sağ olasın abi.
İthal olsun, ben şey okuyacağım, dua. Kabul eder misin mekruh duası? Geçmişim ruhlarınıza. Kabul edersen akşam olsun. Bismillahirrahmanirrahim. En rihanna suli ferdir basun. Eydi sanışınar elmedey deyvan. Geldi gülmüşa.